Değer hissinin, sen yaparsın, sana inanıyorum, sana güveniyorum, sen akıllısın, hadi ha gayret cümlelerinin insan beynindeki, bakın beynindeki kaç yaşında olursan ol, o beynindeki güzel etkisi var ya, insan neler yaptırıyor biliyor musunuz? Yüzlerce kişiye büyük demliklerde çay demlemeyi öğreniyorsunuz hayatınızda. İlk defa görmüşsünüz bu demliği. Waffle öğreniyorsunuz. Bunda detaylarını söyleyeceğim. Waffle yapıyorsunuz onlarca kişiye kendi ellerinizle. Ve üçüncüsü, kasa emanet alıyorsunuz. Kasa. Bugün 300 TL açığım çıktı. Evet, benim için iyi bir başlangıç sayılır. Tabii ki ticaret için iyi bir şey değil. Ama ben 41 yaşında ve hayatımda ilk defa kasa aldım. Hiç tanımadığım, hayatımda ilk defa gördüğüm bir insan bana kasasını emanet etti. Waffle yapabileceğimi söyledi. Hiç tanımadığım insanlar bana teşekkür ediyor, beni takdir ediyor, bana gülüyor. İnsana en büyük zarar kimden geliyor biliyor musunuz? En yakınından, özellikle de ailesinden. Sen yapamazsın, sen edemezsin, sen zaten diye cümle kuran ailesinden. Hayatta hiçbir yaş grubu bir şeyleri gerçekleştirebilmek için geç değil. 41 yaşından sonra her şey olabilirsiniz. Kendinizi sevebilirsiniz. Ailenizin, çevrenizin sizin üzerinizde kurduğu baskıyı atabilirsiniz. Sizin üzerinizdeki oluşturduğu değersizlik hissini, bir işe yaramıyorum hissini atabilirsiniz. Ama tabii ki güzel insanlar olması lazım çevrenizde. Şey cümleleri çok güzel ya. Gerçekten bakın, hani sen yaparsın, sana güveniyorum. Yani bu cümleler, bu kelimeler 41 yaşında da insana çok enerji verebiliyor, insanı insan gibi hissettirebiliyor. Keşke her anne baba çocuğuna bu cümlelerle seslense, onların bir şeyleri yapabileceğine inansa ki 41 yaşını beklemeseler. Bir de hayatımızdan şeyleri çıkarmak lazım. Ya sen de bu kadar varken ne olacak ya? Ya bir işe giriyorsun mesela ya da bir atılım yapacaksın işte, tamam mı? Ticarete giriyorsun. Ya <laughs> sen kim, ticaret kim? Bir şey olacak. Ya üf, hadi gerçek dünyaya dön, bırak hayalleri falan. Sen mi varsın bu işin içinde, kesin batar. Tarzı böyle enerji vampirleri var. Böyle enerji vampir çekiyor, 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 negatifleri sana veriyor böyle. Hasetinden, fesatından, kıskançlığından, iğrençliğinden böyle çatlayan. Nerede böyle haseti var, nerede olumsuzluğu var, kendi travmasını böyle sana aktaran, aslında içten içe seni kıskanıyor ha. İçten içe sende olup kendisinde olmayan durumun ne kadar kötü olursa olsun sana özeniyor. Sende var, onda yok ya. O hasetinden çatlıyor böyle negatifini sana kusmak istiyor. Bunlara prim verme. Kendini ve kaderini kimseye güldürtme. Kendine ve kaderine barış.
Şeyler de var mesela. Böyle mutlu, neşeli, canhıraş böyle çalışıyor ekmeğinin peşinde. E, dedikodu yapmayan, dedikodu sevmeyen, dedikodu duyduğumu kapatan, kendi yoluna bakan, sürekli hani iç dinamiğini yakalamış, hatta dışına da onu vermeye çalışan, veren, istemese de veren, dışarıya yansıyan insanları durduk yere bak hiç sebepsiz. Çok çok güzel anlıyorum ya. Yani hiçbir şey yapmamışım, tamam mı? İlk defa görmüşüm hayatımda, günaydın diyorum. Böyle. Ben sana ne yaptım mesela? Hayatımda ilk defa görmüşüm. Ruh hastası. Böyleleri de var. Allah içinizden felak nasıl okuyup bildiğiniz bütün koruma dualarını okuyup bunlardan kaçın. Bir şey daha anlatacağım. Şimdi çalıştığım yer yani Zırhlı, Kocaeli'dekiler bilir. Zırhlı Gross Market. Malum 7 Ağustos'ta açıldı. 17 Ağustos'a kadar da indirimler devam <laughs> ediyor. Burada zırhların reklamı yapmış gibi oluyorum. Onun içerisinde ben Yakup Efendi, Helvacı Yakup Efendi de yazımız tam gözükmüyor. Çünkü efsane dehşet güzel waffle'ımın kapattığı bir yazı. Burada çalışıyorum. 5 ayın 5'inden beri falan oradayız. İnsanlar mesaiye kalıyor tabii. Yani şöyle diyeyim, sabah 8'de girip gece 1'de falan çıkıyorlar. 15 gün hiç tatil yok. 2-3 saatlik uykuyla geliyorlar. Şimdi kötü olan insanı anlıyorsun, tamam mı? Hani gerçekten ruhu böyle kötü olan, şeytanileşmiş. Tamamen şeytanileşmiş insan var bak, onlardan bahsetmiyorum. Onlar ayrı ama diğerleri çok komik. Onunla ilgili bir anımı anlatacağım. Garibim. Yani herkes perperişan. İnsanlar taş bulsa taşta uyuyor falan böyle. İşte bazen aç geziyorlar. Özellikle uykusuzluk. Bir sürü insanla işte dat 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 sabahtan akşama kadar etiket basıyorsun falan. İşte sabah biri geçiyor. Gözler nasıl şiş. Gözün zor açıyor garibim. Ondan sonra söylene söylene geliyor ama biliyorsun o insan kötü değil. Nasıl tatlı. Günaydın diyorum böyle. Günaymadı. Bana günaymadı. Günaymadı <laughs> diye geliyordu. Dedim ki ben ne yaptım? Diyor ki tabii diyor, sen tatların içinde dura dura diyor pozitifsin <laughs> diyor. Şekerlerin içinde durduğum için pozitif olduğumu düşünmesi çok tatlıydı. Ben dedim ki sen de buraya gel. Bak orada dedim yorlan dedim, terapi için bizim yanımıza veriyorlar dedim. 2-3 gün gel bizle takıl dedim. Terapi yapayım sana dedim. O kız çok komikti sabah.
Tabii beni tanımadığı için, hiç bilmediği için tatların içinde dura dura bu yüzden olumlu olduğumu falan zannediyor. Ondan sonra <laughs> öğlen oldu. Akşam oldu. Ben hala ona sataşıyorum ama o hala bitmiş bile bitmiş vaziyette. Dedim günaydın mı? Akşam olmuş. Günaydın mı hadi dedim. Halen daha günaymadı mı dedim. Aa, yok yok dedi. Ondan sonra şey diyor. Artık diyor sana bakmayacağım diyor. Seninle konuşmayacağım, <laughs> sinirimi bozuyorsun. Bakın insan bunu anlıyor. O insan kötü değil işte bak. Alın teriyle çalışan bir insan. Tam ekmeğin peşinde bir insan. Bunu anlıyorsun. Ve sana orada demeye çalıştığı şey aslında o değil. Yorgun çünkü o. Çok tatlı öyle insanlar. İşte bu insanların da çevresinde pozitif insanlara ihtiyacı var. Lütfen herkes pozitif olsun. Zaten hayat çok zor. Ay, her videoda daha da kaydığımı <laughs> fark ettim. Artık biraz dik durayım. Dik dur, eğilme, bu millet seninle Bahar'cığım. Yani böyleyken böyle. Bayağıdır gözükmüyordum ya ortalıklarda. Helvacıklık. Helvacıklık ne? Helvacılık hayatım. Tatlılara, şey, helvalara baka baka bak. Daha yeni tattım. Kaç gündür oradayım. İlk defa dün tattım. <laughs> Ona rağmen İzzet Altınmeşe gibi olan sivilcem ve ben helvacılık hayatını çok sevdik. Bir sürü ibretler aldık. Ay size yine ben bir şey anlatacağım. Evet, onu da anlatmadan gitmeyeyim ya. Geliyorum. Bakın bu anlatacağım o kadar canlı ve gerçek bir olay ki çok yakın bir zaman. Çok yakın bir <laughs> tarih. Birkaç, yani bir ay olmadı bile diyebilirim. Birkaç şahıs, bir kişi de değil. Birkaç şahıs, kısaca şöyle söyleyeyim. Birkaç şahıs benim bir işe girmeme engel olmuşlardı. Ayağımı kaydırmışlardı. Ekmeğime mani olmuşlardı. Dün benim elimden ekmek yediler. Waffle'ın içinde ekmek var. Ekmeği sadece ekmek olarak düşünmeyin. Aşı olarak düşünebilirsiniz. Kaldı ki waffle hakikaten ekmek. Ekmeğimi elimden almak isteyenler benim elimden ekmek yedi. Bir baktım dükkandalar. Hayt hayat.
Benim artık dinlenmem lazım. Şu videoları böyle birleştirip, kaç tane oldu zaten, herhalde <laughs> 10 dakikaya yakın olacak. Ben bunları böyle birleştirip YouTube kanalıma atayım. İbret vesikası olarak. Nereden nereye geldik? Ah, değersizlik hissi dedik. Kul hakkı dedik. Dedik de dedik. Yani bu kadar videodan anlayacağımız şey. Çocuklarınızı sevin. Eşlerinizi sevin. Onlara değerli olduklarını hissettirin. Çünkü bazı insanların buna ihtiyacı var. 5 Sevgi Dili diye bir kitap var. 5 Sevgi Dili. Her insanın anladığı sevgi dilinden bahseder. Benim sevgi dilim takdir edilmeymiş. Bunu 41 yaşımda anladım. Bana çok iyi geliyor böyle şeyler. Ne para, ne mal mülk, takdir edilmek. Sizler de sevin, sevinin.